Kuruluş Orhan'ın birinci sezonu için geri sayım devam etmekte. Önceki günlerde okuma provaları yapılmıştı. Önümüzdeki günlerde de çekimlere başlanılacak ve dizinin Ekim ayında seyirci karşısına çıkacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Orhan kadrosuna oldukça yeni karakterler dahil edildi. Kuruluş Osman'dan sadece Boran Bey, Cerkutay Bey, Gonca Hatun ve Alaaddin Bey kadroda yer alacaklardır. Kuruluş Osman'ın yedinci sezonu yerine Kuruluş Orhan dizisi başlayacak ve yeni sezonda dokuz yıl zaman atlaması yaşanılacaktır. Fatma Hatun ve Halime Hatun karakterlerine de farklı iki oyuncu hayat verecektir. Ayrıca Osman Bey karakterine hayat veren başarılı oyuncu Cihan Ünal'ın da yeni sezonda kadroya veda edip etmeyeceği merak konusu. Muhtemelen Kuruluş Orhan dizimiz beş sezon sürecektir. Ve sezonun ilk bölümlerinde Osman Bey karakteri hastalanacak ve birinci sezonun sonlarında da Osman Bey karakterinin kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca çoğu kişi yeni sezonda Bursa Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Yeni sezonda Osman Bey Bursa'ya karşı önemli saldırılarda bulunacaktır. Fakat Bursa Fethi'nin birinci sezonda yaşanacağını düşünmüyoruz. Osman Bey vefat ettikten sonra Orhan Bey yarım kalan Bursa Fethi'ni tamamlayacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.